Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte yeni bir oyuna girdik. <laughs> Git lan. Eşek. Ananı s**eyim. Burada. Orada. Ama oyun aşırı aşırı korkunç. Şuradan çıkacağım. İnşallah ters köşe olmayız. Nereden çıkıyor? Ters köşe olduk amına koyayım. İyi ki bir ters köşe olmadık dedik. Gel gel uykucu kuş. Nerede lan o AK-47? Aha da burada. Allah senin bin kere belanı versin. Za götüne girsin ra. Za götüne girsin ma. Za götüne girsin ranza. Za götüne girsin ranza. Hop adamı böyle değiştirirler. Eşek geliyor mu lan? Kaç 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 kaç. Orospuyu buraya hapsedeceğim. Lan kendimi hapsettim. Mal mıyım ben? Sizden korkan ananı sikeyim seni. Orospu çocuğu. Amına koydum, niye kapatıyorsun? Dayım hoş geldin dayı. Dıt. Neredesin? Bunun yerine şunu alırız. Oğlum hızlı lan, hızlı hızlı. Ben asla ölmem zaten. Canım çok az kalsa bile az önce kurtulduk, gördünüz zaten benim canımı. İnşallah. Yoksa yalancı olarak görünürüm de. Dıt. Biliyorum komik değildi. Vili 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 vili. Işın tabancam var abi.
Bak şimdi nasıl da göz göze geleceğiz bak. Ha siz ne yapıyorsunuz burada? Ay çok korkunç. Seninle bu sefer yine savaşıyorum. Sen kendini havalı mı sanıyorsun ha? Gel bak ya. Orospu çocuğu. Oğlum sen hayırdır lan? Hayırdır lan? Hayırdır lan? Hayırdır lan? Döverim lan. Gel gel. Gel gel. Sen ne yaptığını sanıyorsun? Gel. Gel. Ne yapıyorsun oğlum sen? Adam ol, adamın aklını alırlar ha. Bak orası çocuğu. Ben sanki çıkamayacağım buradan. Amına koydum. Siktir lan. Siktir orası çocuğu, siktir. Amına koyayım, kapat şurayı. Kal orada orospu çocuğu. Kal orada. Ha. La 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 la. Kal orada. Gıcık. Kal orada. La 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 la. Gel. Gel küçük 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 küçük. Gel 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 gel. Küçük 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 küçük. Küçük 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 kokoli. Ben şuna bineceğim. Bu yana geçiyor. Müsait bir yerde kanka. Bakın şimdi. Bakın bu oyunun bile gizli geçidi var. Hadi bakalım, hadi bakalım. Bakın şimdi. O neydi? O neydi? Şifre bak. 1555. Tamam. 1555. 1. Kaç taneydi lan o? Bir dakika yukarı yapalım. Hadi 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 hadi.
Kaç tane 5 ona bakmam lazım. 3 tane, 3 tane, 3. 3 tane 5. 1, 5, 5, 5. 1500 yani. Herhalde. Ben sayılarda pek iyi değilim ya. 1500'müş. 1500, 1500, 1500. Yağdır, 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 yağdır. Valla bastım, valla bastım, valla bastım. Bakın şimdi. O nerenin bulacağız. O nerenin bulacağız. Her yere yazacağım o kodu. Nerede şifre varsa yazacağım kanka. Hatta bir yerde bir şey vardı lan. Ananı sikeyim. Orospu çocuğu. Ananı sikeyim seni. Orospunun da orada. AK-47 mi lan, sikerim seni ha. Yürü git lan. Yürü git. Oğlum sen bizi bırakmayacaksın lan. Ha? Bak. Piç. Siktir git lan. Oha. Orospu. Oğlum sen kime atar gider yapıyorsun lan? Ananı seveyim. Köşeye sıkıştım. Bak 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 bak. Ananı sikeyim. <laughs> Ya oğlum sen benden ne istiyorsun ya? Bir git. Bay bay. <laughs> Oğlum zevkliymiş lan. <laughs> Ya sen bir gitsene ya. Kapıyı kapatın, kapıyı kapatın, kapıyı kapatın, kapıyı kapatın. Abi kapıyı kapatın, kapıyı kapatın. Ya piç bir gitsene amına koyayım. Ya bir git ya. Bekle, gel sen. Gel buraya, gel buraya. Gel bakalım. Hadi buraya da gel bakayım. Git. Kaçtı şifre? 2500 mü? Bakalım nerede o? Ben şöyle geri gideyim de görmesin beni.
Benim oraya bir şekilde ulaşmam lazım. Geri dönme paşam, geri dönme paşam. Hadi Allah'a emanetsiniz. Şimdi buraya mı yazsak kodu? Neyse. Buradan çıkacağız. Yağdır, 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 yağdır. Bay bay dostum. O şifre. Ya sen de geber ya. Hadi git. 1, 5, 5, 5. Ananı sikeyim. Allah! Allah! Kaç dostum, kaç dostum, kaç dostum. Siktir git. Kanka ben seni kurtarırım. Dursana oğlum yerinde. Ananı sikeyim seni. Orospu çocuğu. Bay bay. Allah'a emanet. O piç nerede? Gel. Oğlum bunun şarkısını da duyamıyorum ki. Ananı sikeyim ya. Yine mi bu çocuk? Ananı ya. Uy güzel geçtim ha. Oraya kaçma. Oraya kaçma ki. Ters köşe oluruz. Buna işlemez. Buna işlemez kanka. Buna işlemez. Burada gizli bir yer vardı. Kanka buradan kaçacağız kanka gel. Bizi köşeye sıkıştırmalarına izin vermeyeceğiz.
Bence sen düşeceksin. Kaç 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 kaç. Nereye gideceğim? Nereye gideceğim? Nereye gideceğim? Nereye gideceğim? Abi çok korkuyorum, çok korkuyorum, çok korkuyorum. Vallahi çok korkuyorum, vallahi. Vallahi çok korkuyorum, vallahi çok korkuyorum. Çok korkuyorum, çok korkuyorum, çok korkuyorum. Nereden gideceğiz? Nereden gideceğiz? Nereden gideceğiz? Benim buradan çıkmam lazım. Benim buradan çıkmam lazım. Bir tabanca falan yok mu? Benim yeteneklerim iyi. Aha. Aha. Tamam. Başka bir şey var mı? En azından şu anda bir kılıcımız var. Tamam. Şu anda rahatım. Şu anda çok iyiyim. Kaç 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 kaç. Kapı! Ananı sikeyim. Nerede lan onlar? Nereye gideceğim? Nereye gideceğim? Nereye gideceğim? Kal sen burada. Burada bıçak var. Kaç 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 kaç. Nereye gideceğim? Nereye gideceğim? Nereye gideceğim? Allah belanı versin. Benim ananı. Gel gel gel. Gel. Orospu çocuğu seni. Neredesin lan? O oraya ışınlandı yine. Karşımıza çıkacak. Gel gel orospu çocuğu. <laughs> Şimdi buraya getireceğim. Yandık. Kaç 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 kaç. Öldürmüşsünüz beyler. Helal olsun. Ne diyeyim? Amına koyayım. Amına koyayım. Amına koyayım. Hiç neredesin? Burada. Ha. Oğlum bak burada gibi. Buradan nereye gidiyoruz? Aha. Neredeyim lan ben?
Oğlum. Açarız kardeşim. Oğlum ben dönüp dolaşıp aynı yere geldim ya. Oğlum bak bu tek atıyor. Ben de yakalayacağım. Amına koyayım seni. Orası benim ne şey yapıyor? Bak bana taktı işte. Oğlum ben sana seklemesini biliyorum kanka. Git, git, git. Git. Anam, anam, anam. Çok güçlü, çok güçlü, çok güçlü. Koş, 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 koş. Arkadaşlar saklanma yeri buldum. Tamam şimdi katiller gelsin bakayım. Beni takip ediyorlar arkadaşlar ama. Oğlum ben bu şarkıyı çok seviyorum lan, iyi ki varsın. İyi ki varsın. Nereye gitti? Beni sevmedi galiba. Allah'a emanetsin, görüşürüz. Ananı seveyim. Ben seninle nereye gideceğim oğlum? Gel. Gel. Orası çocuklar. Orası Oğlum. Düşmedi. Ne yapacağım ben? Ay çıktım ki ben. Ha götlek ışınlandı buraya. Gel. Ben şimdi yine götüreceğim ben bu piçi. Gel bakalım. Senin şeyin mi kapandı? Ya. Buraya da diyelim o kodu. Yok buraya olmuyor. Buraya başka bir kod gerekiyor. Şimdi her yere bakalım bakalım bakalım. Şuraya bakalım. Kapat şuraya bir. Piç orada piç. Sıkıştın mı lan? He? Piç. He? Sıkıştın mı oraya?
Dur bekle. Benimsin aşkım. Orospu. Kapalı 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 kapalı. Farklı yönden gireceğim. Farklı yönden gireceğim. Arkadaşlar bakın ben bu oyunda proyum. Bakın. Bakın ben proyum diyorum size. Eğer ki o kapı kapalıysa buradan gideceksiniz abi. Burası mı? Yok. Oğlum adamlar köstebek gibi kazmış her yeri. Bulmak mümkün değil. Ananı sikim birazcık hasar aldık ama olsun. Bakın şimdi güvenli bölgeye sokacağım onları. Evet. Oğlum hani oraya gidiyordu o ya? Piç gelemiyor mu? <gasps> Ananı sikeyim. Uy, nasıl da kurtuldum ama. Havaya bastım. Aha. Nereden gideceğim? Abi. Burası içeriye çıkmıyor. Burası. Burası mı? Adamın canavar sesleri geliyor da. <gasps> Oo! Burası neresi lan? Burada kod olmalı. Bir dakika. Burada kod olmalı. Burada kod olmalı. Kod, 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 kod. Of, kod falan yok. Allah belanı versin. Nereye düştüm? Piç. Bay bay. Bay bay. Kal burada. Piç. Nereye gideceğim? Nereye gideceğim? Nereye gideceğim?
Shift yok muydu? Lan! Oraya da gidemem. Arkadaşlar oraya bir şekilde gireceğim ben. Ama şu lanetlerden bir türlü kurtulamıyorum ki. Burası geniş, burada. Hepinize söylüyorum. Bir dakika. Gelin bakalım. Oğlum yine olmadı lan. Oğlum. Hayır, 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 hayır. Neyse sen de gebertirim. Tamam, canım en azından birazcık iyileşti. En azından şu anda birazcık iyi. Bakın artık bir fake gerekiyor. Bok vardı da açtım burayı. Savunma. Thank you. Allah razı olsun. Arkadaşlar bakın. Böyle çalacağımız geleceğiz. Merhabalar. Merhaba, merhaba. Biliyor musun? Aşırı güzel. Orospu çocuğu. Hadi siktir. Biz burada kocamla Bak bak hemen nasıl da heyecanlandım. <laughs> Bakın bazenleri böyle yapacak. Evet. Arkadaşlar video bu kadar. Görüşürüz. Bunlarla iyi bir taşak geçtik. <laughs> Vallahi adamları perişan ettik. Hadi görüşürüz.